Bugün sana gece çekimlerinden bahsetmek istiyorum. Özellikle gece çekimlerinde dikkat edilmesi gereken şeyler, kullanılacak parametreler ve ayarlardan bahsederek nasıl daha iyi bir gece fotoğrafı çekebiliriz, onu öğreneceğiz birlikte. Gece fotoğrafları dediğimiz zaman akla gelen zaman dilimi özellikle güneşin batmasından sonraki yarım saat veya bir saatlik zaman dilimidir. Neden bu zaman dilimi? Şimdi burada da gördüğün gibi gökyüzü yavaş yavaş koyu bir ton almaya başladı. Özellikle mavi tonların hakim olmaya başladığında biz şehrin ışıklarıyla birlikte gökyüzündeki o mavi tonu da görmek istiyoruz. Onun için bu zaman dilimini kullanıyoruz. Gece fotoğraf çekerken dikkat etmemiz gereken birkaç önemli husus var. Bunlardan en önemlisi düşük ışık şartlarında özellikle çalışacağımız için enstantanemiz de düşecektir. Yani 1/8, 1/4 veya saniyelerle ölçülen enstantanelerde fotoğraf çekeceğiz. Bu ne demektir? Düşük enstantane elde tuttuğumuz zaman fotoğraf makinemizi titretmemize yol açacaktır. Gece fotoğrafında olmazsa olmaz makinamızı bir yere sabitlememizdir. Bunu akılda çok iyi tutmak lazım. Mümkünse bir tripod, yoksa makinamızı koyabileceğimiz bir düz zemin, duvar veyahut da makinamızı taşıyabileceğimiz herhangi bir yer bunun için yeterlidir.
Yusuf Hocam, tripoda rağmen titreme oluyor bazen. Onu nasıl önlüyoruz?
Evet, tripoda rağmen eğer fotoğraflarımızda düşük enstantaneden kaynaklanan bir fluluk söz konusuysa bu da şundan kaynaklanıyor. Özellikle deklanşöre basarken fotoğraf makinesinde çok az da olsa bir hareket söz konusu oluyor. Aynı zamanda eğer bulb modunu kullanıyorsak deklanşörden elimizi çekmediğimiz ana kadar perde açık kalacağı için elimizi çekerken de ayrıca bir titreme olacaktır, hareket söz konusu olacaktır. Bunu engellemenin en kolay yolu da kablo deklanşör ya da uzaktan kumanda dediğimiz aparatları kullanmaktır. Zaten onlar da gece çekiminde kullandığımız aksesuarlardan bazıları.
Bulb modu demişken hemen o konuyu da bir açıklık getirelim. Bulb modu makinamızda eğer 30 saniyenin altında çekimler yapacağımız zaman devreye giren bir özellik. Normalde üreticiler fotoğraf makinelerine 30 saniyelik perde hızı koyuyorlar. Bundan daha fazla çekim yapmak istediğimizde, mesela işte 1 dakika, 5 dakika, 10 dakika gibi çekim yapmak istediğimizde perdenin o kadar süre açık kalmasını sağlamamız lazım. Bu açık kalma süresine de bulb süresi veya işte B modu deniyor. Bu da genelde işte çok kapalı gökyüzü çekerken veya işte tamamen zifir karanlıkta gece fotoğrafları çekerken, ayın veya yıldızların hareketini çekerken kullandığımız bir şey. Böyle bir manzarada eğer sadece manzarayı çekiyorsan flash çok fazla işe yaramaz. Ancak manzaranın önünde bir insan varsa, aynı zamanda o insanla birlikte manzarayı fotoğraflamak istiyorsan flash kullanılabilir. Yine de flash kullanırken, yani manzara gece çekiminde çekim yaparken flash'a güvenerek manzara çekemeyiz. Eve döndüğümüzde fotoğrafları bilgisayara aktardığımızda hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Onun için genelde yaptığımız şey düşük perde hızı kullanmak, açık diyafram kullanmak ve makinamızı bir yere sabitlemek olmalıdır. Gece fotoğrafı çekerken kullanacağımız bir diğer aksesuar da objektifler olacaktır. Bu objektiflerde her türlü objektifi kullanabiliriz, manzara çekimine uygun olan. Ancak dikkat etmemiz gereken şey objektifin diyafram açıklığı ne kadar fazlaysa düşük ışık şartlarında çalıştığımız için o kadar avantajlı hale geleceğimizdir. Mesela 2.8 bir objektif 3.5 veya 4 diyaframlı bir objektife göre daha avantajlı fotoğraflar sunacaktır bize. Yanımıza alacağımız ekipmanlarda buna da dikkat etmemiz lazım. Gece fotoğraflarında eğer çok tecrübeli değilsek poz ölçümünü makinamızın pozometresine, ışık ölçümünü bırakmak zorundayız. Burada yalnız şöyle bir tehlike söz konusu. Eğer çektiğimiz manzarada kuvvetli ışık kaynakları varsa makinamızın pozometresi yanılabilir. Dolayısıyla o ışık kaynağından ölçüm alıp bize istediğimizden daha az pozlanmış karanlık fotoğraflar verebilir. Bunu yenmenin en güzel yolu da poz taraması dediğimiz çektiğimiz pozun bir altında bir üstünde poz değerinde birkaç fotoğraf daha çekersek böylece daha az hayal kırıklığına uğrarız ve daha başarılı fotoğraflar elde edebiliriz.
Gece fotoğrafının da kullanacağımız parametrelerden bahsettik. Özellikle ekipmanlardan, aksesuarlardan bahsettik. Süremiz burada bitiyor. Önümüzdeki hafta gece fotoğraflarının uygulamasından bahsedeceğiz ve bu konuda bir atölye gerçekleştireceğiz.